Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölüm aslında her videoda oluyormuş. Parmağım hoparlörü çarptığı için ya da telefonu bir yere koyup sadece sesimi şey yaptığım için ses çok boğuk geliyormuş. Bir dakika. Ben inceledim arkadaşlar. Yeni klan savaşı başlattık. Öncekini şey yapmıştım. Öncekini yendik arkadaşlar. Şöyle 4 ile 6 benim yazayım. Arkadaşlar göstereyim size. Bu savaş her türlü bizim. Bakın. Bu bir numara. Ben zaten şey yani 10 numara şey 10. 10 level köy binasına göre berbat bir şey bence. Düzen. Neyse 2'ye geçelim. Bu bence bir numaradan daha iyi yani. Düzen daha iyi bunun. Geçelim. Bunu da geç. Benim de alacağım adam şu arkadaşlar. Bir göstereyim. Bir yıldız için de alacağım artık. Yok 4 değilmiş lan. Ne 5 miydi? Evet 5. 5 6. Tamam. 6'yı da göstereyim. 6 da bu arkadaşlar. Çünkü alabileceğim en yüksek iki kişi onlardı. Onlar. Bir dakika ben şu 6'ya tekrar bakacağım. Bu arada oyunu şey yaptım. İngilizce yaptım. Köyde yaptığım değişiklikleri de göstereceğim size. Ha. Neyse çık. Arkadaşlar şey yaptım. Bütün duvarları 3 seviye yaptım. Ondan sonra diyeceğim nasıl lan? Hı? Hı. Şuraya isteyelim bunu. Al. 48 dakika sonra okçu 2 oluyor arkadaşlar. Barbara okçu çıktı. Deve açtım. Goblin'i açtım. Toplu iki topu da 3 yaptım. İki okçu kulesinde 3 yaptım. Bir tane altın deposu 6 oluyor. İksir depolarının birisi 6, birisi 2. Altın depolarından da birisi 7 oluyor. Birisi de 4 level. Bunların da ikisi 3 seviye. Onları da okumadım. Bu yükselsin, şu yükselsin. Bunu da yükselteceğim. Bayağı da şey yaptım. Yani birkaç tane çok az şey kaldı. Onlar da zaten şey Neyse işte bayağı güçlendik arkadaşlar. Erhan geldi. Erhan diye bir arkadaş. Gördüğünüz gibi 92 level. Ondan sonra Cema Celal geldi. Kristal 3. Ama Kristal 3 olmasına rağmen 48 level. Level düşük. Ondan sonra Cema Erhan gördünüz. Erez geldi. Bu kadar değil mi? Evet bu kadar. Neyse şimdi saldırıya gidelim. Geç. Ben bayağı ganimet buluyorum ya. Bakın. Evet. Evet döneyim bir. Bakın göstereyim size yaptığım savaşları. En alttan başlayalım. 14.000'e 5.000, 20.000'e 20.000, ona geç. 37.000'e 184, 8.000'e 17.000, 40.000'e 28.000, 218.000'e 58.000, 21.000'e 14.000. Çok hayvan gibi saldırılar yaptım. Yani kendimle gurur duyuyorum. Neyse. Adam arayalım biraz. Geç. Geç. Aslında köye göre ganimet iyi. Tam basacaktım, internet gitti ya. Lanet olsun ya. Lan hadi. Oğlum ne demek internet yok lan? Heh geldi. Bas. Kaç olmuş? 5 dakika olmuş şu anda. Kapatayım da. Ne diyor? 7-8 benim diyor. Şöyle yazayım da. Saçma sapan şeyler yazmasın. 9 dakika olmuş ya. Şunu hemen bitirmek istiyorum. 2 saat var bunda. Gümüş 3 oldum bir de. Gördüğünüz gibi burada. 14 level oldum. Bunları söylemiştim zaten. Aramaya devam. 9-1 geç. 15-5'i geç. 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 2-9'u geç. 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 Hadi ya. Bir bulamadı ha. Hadi. 45'e 45.
45'e 45. Dalacağım buna. Onu böyle, bunu da böyle verelim. Şöyle. 45 bini hemen oradan süpürüp süpürelim. Havana gidiyor zaten. Bunlar havana gidiyor. Patladı zaten. Oha. Erhan demek. Bunun Erhan ne vermiş lan bana öyle? <coughs> Büyük ihtimal izlemiyordur ama izliyorsan teşekkürler. Teşekkürler abicim. Süper. İyi ki vermişsin yani bunu. Bunlar da niye gittik buraya? Zaten doldu. Neyse. %100 alırım diye düşünüyorum bundan. Zaten stopta gittikten sonra bir şey kalmıyor. Tamam. Alacağım. Evet, kenarlarda da bir şey kalmadığına göre. Bakın görüyor musunuz mu? Böyle bir çarpıyor. Borç morç dinlemiyor ha. Bu sihirbazlarım var ya, 4 seviyeden yukarısının ki elektrik dairesinde çok süper çok fena borcu vardır ha. 45'e 45'lik süper bir ganimet aldım arkadaşlar. 8 dakika olmuş. Şu bitsin de abi ya, hemen yükseltmek istiyorum ben şeyi. Neydi o? Sen söyle. Neydi lan o? He, laboratuvarım. Bunun da biz 2 saati var ya. Aslında yükseltebilirim ha bunu. Saat 8 olduğuna göre yükseltsem mi beyler? Aslında bunu da yükseltebilirim. Ya da bunu, bu şu anda 3 seviye, bunun 2 seviye. Yok yok, şu bitsin, ben bunu yükselteceğim. Taktım kafayı bir kere. Ne yapayım ya? Şunu davet edelim. Ziyaret edelim. Güzel. Fight. Ben de bir şeyler demeye çalışıyorum ama Goblin bassam mı ya? Bari bir ne? Bahadır atmış. Neymiş? Archer atmış. Başkan atmış. He, iyi. Neyse ya, onlar da iyidir yani. İdare edeceğiz artık.
Atsın. Şunun gücü kaç oluyor? 7, 7, 8, 9 oluyor. Tamam, atalım bunları da. Bakalım. Kaç? 77 ya. Selim'in 165. Sonra kötü kaldı. Önemli değil kardeş. Neyse. O 54.000. Şu sırayı yükseltebilirim. Yok yok. Şu sırayı. Lan orası değil. Şunu, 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 şunu. Tamam, bu kadar. Onları da şeyde kullanırım. Neydi o? Savaşta kullanacağım artık onda. Aldığım ganimetle de yükseltmeye devam ederim. Şunları hemen bitireyim ya. Değil mi? Hemen bitireyim bunu. Tamam. Bitti değil mi? Full. Tamam. Geç. 16'yı da geç. 18 de geç. 2'ye geç. 10 geç. <clears throat> Geç. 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 41. 41. Şunları böyle verelim. Tamam. Abi 40 bin alamam ki ben buradan ya. Ben buradan %100 alamam. Ama artık olduğu kadar. Oha! Valkyrie çıktı lan. Görüyorsunuz mu? Uy beyler, görüyorsunuz mu lan? Oha! Oğlum görüyorsunuz mu lan? Çüş. Bitirelim mi bu videoyu ya? Bitirek mi bu videoyu? Şunları da basayım. Bitirelim. Tamam. Bakayım 13. 51 bin ya. 51 bin ne yapabilirim ki ben?
51 bine ne yapılır lan? Bu 4 saat istiyor. Bu 2 saat değil mi? Evet. Şunu yükselteyim. Yok yok. Bunu yükselttim artık yani. Ne yapalım? 37. Şunun gücüne bakacağım. Barbarın 11 9 oluyor şeyin. Okçunun. Laboratuvarı yükseltirim ya. Değil mi? Yani yapacak başka bir şey bulamıyorum çünkü ben. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.